Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon öğretmeni CANTÜRK Hoca, YouTube Ehliyet Evi, YouTube CANTÜRK Hoca. Bugün ilk dersimizdeyiz arkadaşlar ve ilk dersimizde ne yapacağız? İki duba arası park öğreneceğiz. Direksiyonda kim? Benim. Aslında ben sınava tabi tutuluyorum değil mi?
Evet.
Bakacağız, ilerleyeceğiz. Buraya ilerlerken duruş yaptık. Hemen elimizi vitese attık. Kaça taktık abi?
1.
1'e taktık değil mi? Debriyaj, fren nasıl? Basılı bekliyoruz.
Basılı, evet.
Peki ileri doğru ilerleyeceğim değil mi ben bu alana belli. Bir bırakıyorum. Debriyajla yavaş kalkmak istiyorum mesela. Hemen oyuncak. Neymiş oyuncak?
Debriyaj.
Debriyaj. Şu an bak hareket ver. Hareketi kes. Sert yaparsam ne olur? Hızlı kalkar değil mi? Ben ne yapıyorum? Bak kesiyorum, veriyorum değil mi? Şimdi hareket gitmek istiyorum hocam. Nereye gideceğim? Ön tarafa. Peki ne yapmam lazım? Bırak, freni debriyajla oyna tut. Neymiş olay? Debriyajla oyna tut. Debriyajla oyna tut. Değişiyor mu? Peki bilek değilmiş değil mi? Şu yanlış.
Evet.
Merdiven gibi çıkacağız. Bakıyoruz, dubamızı seçeceğiz. Ya 9'a gireceğiz ya hangisine gireceğiz? 10'a. Geliyoruz. Aa 10 ama aa çıkacak 10 numara, tamam. Şimdi freni bıraktım. Bak üstünde değilim. Bekliyorum ama debriyajla kavradım, tutuyorum. Bastım, araba akıyor, araç akıyor. Ben alana nasıl olacağım böyle bu gidişte? Düz olacağım, doğru mu?
Evet.
Şimdi arabamın burnu düzelince bana söyler misin? Düzeldi değil mi şu an yola bak. Ve toparladım direksiyon. Direksiyon düz mü? Yol düz mü?
Düz.
Her şey tamam. Gireceğim alanı görüyor musun? Şu anda bu uzak gibi görünüyor değil mi? Fark etmez bu uzaklık. En az yarım cam boyu olacak. Şimdi bizim geldik park edeceğimiz alan nerede abi? Başlangıç dubamız görüyor musun?
Hı hı.
Numara. Bu numara nereye gelecek biliyor musun? Bu numara şurada. Bak şöyle. Şuraya geliyor. Arka kelebek camda yazıyı görüyor musun? Şu siyah yazı var, fiyat.
Evet, evet.
O yazının olduğu köşeye geliyor. Freni bırakıyorum. Debriyajla gidiyorum. Şimdi debriyajı ezdim. Bir daha kaldırdım. Bir daha ezdim. Bir daha kaldı. Niye? Hareket noktasında gidiyorum değil mi? Şu anda o duba kelebek cam dediğim o fiyat yazısına ucu az görününce duracağım abi bak şimdi. Geliyorum şimdi. Şöyle bakıyorum. Tamam mı? Hocam nerede kaldı? Şöyle. Bak. Şu şekilde arkamı döndüğünde bak benim ekrandan da göreceksin. Görüyor musun? Şu an tam köşede mi?
Evet. Evet.
Ayar bu. Anlaştık mı? Başlangıç ayarı neymiş? Kelebek cam.
Çapraz mı durması gerekiyor?
Evet. 10 numara hatchback'te siyahı görüyor musun?
Evet.
Kelebek camın bitiminde ucu görünüyor. Şu anda tamamız. Okeyiz burası.
Evet.
Göründükten sonra biz nereye park ediyoruz? Sağa mı sola mı?
Sağ.
Sağa park ediyoruz. O zaman direksiyonu ne yapacağım?
Sağ.
Sağa. Çevirdim. Sinyalim hangi yöne yanması lazım?
Sağ.
Sağa. Vitesimi nereye almam lazım konum olarak?
R.
R'ye. Mandallı yatağına al, geri al.
R. Hı hı. Şu an geride yok.
Hiç acelem var mı? Yok. Tek tek değil mi? Ne yapıyormuşum? İlk önce mandal, baskı aldım, geri aldım. Şimdi esas park başlıyor, çok kolay. Sana bir soru. Bir açı almam lazım değil mi geri gelmem için?
Evet.
45 derece. Tuttuk mu direksiyonumuzu? Bırakıyor muyuz? Hayır. Frenle debriyaj burada mı?
Bıraktım freni. İşim var mı frenle benim?
Hayır.
Debriyajla var işim. Hareket ver. Hareket kes. Hareket ver. Hareketi kes.
Hareket et.
Niye? Yumuşuyorum.
Hı hı.
Aslında frenmiş gibi görünüyor ama fren değil.
Yavaş yavaş. Evet.
Hareketi kestiği için duruyor aslında. Fren değil.
Fren rolü görüyor ama.
Fren rolü görüyor ama değil. Bakın hareketi verirken sol dubalara bakıyorum. 1, 2, 3 tane duba görünüyor. Dördüncüyü görünce debriyaj fren sert yapacağım. Bak bacağım da çalışıyor. Ve şöyle. Şimdi aslında anlatırken fazla da geçiyorum ha. Dur şimdi göstereyim. Ya şöyle. Şimdi dubayı gördük mü?
Evet.
Duba geldi mi? Şu anda tamam değil mi? Nereye görüyorum bak sol aynadan. Kaldırım dibinde bir duba var.
Evet.
1, 2, 3, dördüncü duba. Doğru mu?
Evet.
Şimdi direksiyonumu ne yapacağım? Düzlemem lazım. Düzleme şu. Yazıyı gördük mü? Bir yarım, bir tam tur. Şu an direksiyon düz.
Bir yarım bir tam.
Artık içeri gireceğim.
Hı hı.
Hocam açıyı aldım. Hadi gelelim. Geliyorum buraya. Şimdi sağ aynama bakıyorum. Biraz önceki duba vardı ya.
Evet.
O duba aynamın sırtına gelince duracağım. Bak başlangıç dubam şu an yanımda, gördün mü?
Hı hı.
Geliyor geliyor. Benim açımdan hani oturduğum pozisyonda şöyle sırtına geldi ve durdum. Oturdu mu sırtına?
Evet.
Oturdu. Hocam sağ aynayı seçelim. Aşağı bir indirelim. Belki hata yapmışızdır. Belki vuracağız. Tamam mıyız şimdi? Direksiyonu sağ bir buçuk düz geldim ve en son tam sol. Var mı sıkıntı?
Yok.
Artık kalçam çıkacak değil mi yerden?
Evet.
Freni bırakıyorum yine. İşim yok, üstündeyim. Debriyajda geliyorum ve bakıyorum. Çizgiye doğru ilerliyor mu? Çizgiye gidiyor değil mi?
İlerliyor. Evet, tam ilerliyor.
Üstüne basıyor değil mi şu anda?
Şu an bastı, evet.
Evet. Ve tam paralel oldum. Biraz daha belki. Hani yakaladım. Şu an paralellik oturdu ve park bitti.
Şu an oldu. Evet.
Zor muymuş öyle?
Yok, hayır.
3 tane nokta değil mi?
Hı hı.
Hadi gitmek istiyoruz hocam. Vites.
Bir.
3 tane altın kural değil mi?
Hı hı.
Birinci vitesi alacağım. Debriyajı aldım. 1'e taktım. Çıkış sinyalim. Nereye gideceğiz?
Sol.
Yaktık. Ayna. Direksiyon pozisyon. Tamam mı? Hadi ilk önce bir açı alalım. Gazlı ver. Fark eder mi? Gazlı da versen bak. Gaz ver kavra. Yumuşa. Gaz ver kavra. Yumuşa. Geçiyor mu şu an?
Geçti.
Geçti. Sola bir baktım. Durdum. Direksiyonu bir topladım. Bak ayna geçti dubayı. Gördün mü?
Evet.
Kurtardım. Artık tehlike nere?
Arka taraf.
Arka taraf. Sonra geliyoruz. Hareket edeceğiz. Freni bıraktım. Gaz ver, kavra, tut. Ve direksiyonumu kıvırmaya başlıyorum yavaşça. Karşıya düz olunca topladım.
Ve çıkış yap.
Ve debriyaj hala bırakmadım. Güvenli alan oluştu.
Bırak.
Debriyajı keselim onu, sıkıntı yok. Debriyajı ne yaptım abi?
Bırak.
Bıraktım. Bitti mi? Zor muymuş?
Yok.
O kadar gözünde bükeceğin kadar değilmiş değil mi? Şimdi bir de U'yu anlatacağım.
Bu yeni geldi değil mi?
Evet. Şimdi sağ sinyali yine verdik.
Doğru mu?
Hı hı.
Şimdi debriyaj pedalına basacağım. Neden? Hocam duracağım, doğru mu? Duracağım.
Sağa neden sinyal verdik şu an?
Evet. Sağ sinyali verme sebebi sağdan yanaşacağım diye. Çünkü biz yanaştığımızı belli etmek için sinyal veriyoruz.
Hı hı.
Aslında biz sol sinyali düz kalkınca niye veriyoruz? Hareket ediyorum diye veriyoruz.
Hı hı.
Sağa yanaşıyorum. Freni bırak. Debriyajı kavra gazlı ya da gazsız. Değişiyor mu? Hayır, bak hareket noktası. Burada sağa neden yakın oluyorum? Alan geniş olsun da benim olsun diye.
Hı hı.
Bak debriyajla geldim. Aracım düz mü şu an, bana söyler misin? Bak yerdeki çizgide bana ortalı bir hiza değil mi?
Şu an düz, evet. Tam gidiyor.
Tamam, düzüm. Şimdi başlangıç dubam U1.
Evet.
Bu duba aynadan bakınca bak paralel görünecek. İlk önce. Bak geleceğim şimdi, göreceksin. Tahmini bakıyorum böyle hemen hemen geldi gibi, doğru mu? Hemfikir miyiz?
Evet.
Bak arabamın dubayla ben paralelim.
Evet.
Çizgi çektim. Bak hayali çizgi.
Evet.
Şimdi nereye kıvıracağım? Nereye dönmek istiyorum?
Sola doğru.
Tam sol yaptım. Debriyajda yine geliyorum bak. Ayağım oynuyor. Frene gaza da gerek yok. Dubalara bakıyorum. Evet. Karşı duba bak kayboluyor gibi olacak neredeyse. Durdum.
Şu an evet ben.
Evet, şimdi nereye gelmek lazım?
Geriye.
Geriye.
R.
Taktım geriye. Hemen sola dönemediğime göre ters mantık tam tur.
Tamam.
Hemen geliyorum debriyajla. Biraz önceki dubam vardı ya, başlangıç dubam.
Evet.
Bak şimdi arkaya çarpmadan duracağım aslında. Bak mantıken geldim, baktım. Peki aynı hizaya geldim hemen hemen. Geldi.
Geldim şu an.
Az kaldı değil mi böyle?
Evet.
Şöyle iyi mi? Tamam.
Şu an iyi, evet.
Şimdi nereye dönmek istiyorum?
Sola tam tur yine.
Sol sinyal. Tamam mı? Orada da zaten yanacak oydu. Sol sinyal gelecek. Şimdi kıvırıyorum. Çarpıyor mu söyle bakalım bana. Çarpıyor mu o tarafa?
Hayır. Hayır.
Çarpıyor mu bu tarafa? Tam karşıya düz olunca başlıyorum.
Çok rahat bir şekilde.
Toparladım, durdum. Tehlike neresi artık? Sağ taraf.
Evet.
Değil mi?
Sağa bak.
Karşımda bir şey var mı?
Yok.
Sağa bakıyorum. Sinyali yaktım. Bir daha eğilip baktım. Uzak köşe. Aa, bir araba var. Gördün mü? Biraz önce görünmüyordu.
Evet.
Omuz bakışı da yaptım şöyle. Sonra sağıma baktım. Sol aynayı bir daha. Karşı ve yola çıktım. U dönüşü de bu kadar. Şimdi vites 2'ye atacağım. Geldim. Debriyaj pedalına basıyorum. Debriyaj 2. Gaz ver. Kavra tut. Bırak. 3'e mi takacağım? Gazı bırak. Debriyaj 3. Gaz ver. Kavra. Dizden tut. Ve hareket et. Anlaştık?
Anladım hocam.
Evet arkadaşlar, iki duba arası parkı ben yaptım. Sınavdan geçtim hocam.
Geçtiniz hocam.
Geçtim değil mi? Teşekkür ederim. Bu çok tedirginim, çok heyecanlıyım. Yani ilk defa gireceğim, ehliyet ilk defa alacağım. Bu kadar heyecan nasıl açacağım bilmiyorum. Aslında zor muymuş?
Değilmiş.
Değil mi? O zaman neymiş? Sükunet çok önemli.
Evet.
Evet arkadaşlar, ben de sınav hazırlanıyorum. Gördüğünüz gibi hep beraber yaptık. Allah'a şükür hatasız yaptık. Bir de rezil olmak vardı. O nedenle problem kalmadı.
Ben direksiyon eğitmeni CANTÜRK Hoca, YouTube Ehliyet Evi, YouTube CANTÜRK Hoca kanallarımızı takip etmeyi unutmayın. Abone olup destek verin. Esenle kalın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar iki duba arası park işleminde hata yaparsanız birincisi hamle şansınızın olduğunu, içeride de iki hamle hakkınızın olduğunu unutmayın. Dışarıdan yeniden parka başlayabilirsiniz. Bu bir tane seçenek. İçeride de arkadaşlar ileri ya da geri hareketlerle uzak kalsanız da bunları telafi edebilirsiniz. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bunlara dikkat edin. Bunu en iyisini yapmak istiyorsanız acele yok. Hız iyi değil. Çünkü bir defa yapıyoruz, bir defa uygulayacağız. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı, abone ol butonuna basmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın.